Ebegümecinin faydaları. Ebegümeci, antioksidanlar bakımından zengin bir bitkidir. Bu nedenle bağışıklık sistemini güçlendirebilir ve vücutta serbest radikallerle savaşarak hastalıklara karşı koruma sağlayabilir. Ebegümeci lif bakımından zengin olduğundan sindirim sistemine yardımcı olabilir, kabızlık gibi sorunları hafifletebilir ve sindirim sağlığını destekleyebilir. Kilo kaybına yardımcı olabilir. Düşük kalorili olmasının yanı sıra içerdiği lifler tokluk hissini artırabilir ve böylece kilo kaybını destekleyebilir. Ebegümeci içerdiği vitaminler ve minerallerle cilt ve saç sağlığını destekleyebilir. Antioksidanlar sayesinde cilt yaşlanmasını geciktirebilir ve saçların güçlenmesine yardımcı olabilir. Bazı araştırmalar ebegümecinin kansere karşı koruyucu etkileri olabileceğini öne sürmektedir. Özellikle antioksidan içeriği kanser hücrelerinin büyümesini engelleyebilir. Ebegümeci kolesterolü düşürmeye ve kan basıncını dengelemeye yardımcı olabilir. Bu da kalp sağlığını korumaya destek olabilir. Ebegümeci vücuttaki iltihaplanmayı azaltabilir ve romatoid artrit gibi iltihaplı durumların semptomlarını hafifletebilir. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.